Görünen o ki tahminlerimizde yanılmamışız.
Ya şu kadın meselesine ne diyorsun?
Bilmem. Kıskançlık olabilir.
Sıradan bir kıskançlık olayı gibi gelmiyor bana. Baksana kurşunlar havada uçuşmuş.
Belki de namus meselesidir. Elleri bağlı adam kadın kaçırmıştır. Onun ailesi de adamı yakalayıp ölümüne dövmüşlerdir.
Adnan adamı kurtarmak için terk edilmiş binaya mı geldi yani?
Belki de Adnan adamın akrabasıdır. Kan davası falan olabilir.
Olabilir.
Ya da örgüt meselesi falan.
Her şeyi saydın zaten Selim. Geriye bir şey kalmadı.
Efendim? Evet. Evet. Tamam. Anlaşıldı, sağ ol.
Adnan'ın koğuş arkadaşı Tahsin Peker'in hala cezaevinde olduğunu öğrenen komiser Selim, Bayrampaşa cezaevine gitti. Tahsin Peker, 36 yaşında, Adnan'ın koğuş arkadaşı.
Hay Allah. Adam gibi adamdı vallahi. Allah taksiratını affetsin.
Peki siz içerideyken sana anlattığı bir şey, ne bileyim, bulaştığı bir bela ya da bir kanlısı var mıydı?
İyi adamdı ama biraz ketumdu Adnan. Fazla konuşmayı sevmezdi.
Onca sene birlikte yatmışsınız. Hiç mi bir şey anlatmadı?
Kardeşim dediği biri vardı. Ondan bahsetmişti biraz.
Kardeşi mi?
Gerçek kardeşi değil ama kardeşi gibi severmiş. Bildiğim kadarıyla akrabalardı.
Peki adı neydi bu adamın?
Rıdvan. Rıdvan demişti.
Rıdvan. Emin misin?
Ben bir duyduğumu bir daha unutmam komiserim.
Soyadı neydi peki?
Bilmiyorum komiserim.
Peki içerideyken Adnan'ın ziyaretine geldi mi hiç Rıdvan?
Yok komiserim. Adnan garibanın tekiydi. Ziyaret günleri öylece tek başına koğuşta otururdu.